Pekala, hadi bakalım. Evet, tamamdır. Havalandırma göründüğünden ufakmış ha.
<coughs> Ve daha da tozlu.
Şş, şş.
Siktir.
Cosa portiamo a quell'odioso miliardario tedesco?
Garsonlar. Ama keltoş olan benimle aynı beden.
Ah, quello con il parrucchino e quella roba sul naso.
Adamlar garson sayısını bol tutmuş.
Portali alla sciacquatura dei piatti. <laughs>
Tanto non capirebbe la differenza.
Sbrigati però.
Questa gente meriterebbe un calcio nel culo, altro che.
Questa gente potrebbe farci ammazzare. Prendi una bottiglia da 3 euro. E andiamo.
Siktir. Tamam.
Hadi bakalım.
Mısın sen? Şşş.
Portiere di merda! Ehi, un po' di contegno.
Dove diavolo si procurano tutta questa roba?
Nihayet.
Sono pezzi rubati ai ricettatori. Che si...
Temiz hava bekle bizi.
Hey şuna bak. Şu radyo kuleli binayı görüyor musun?
Hapishane odasını mı diyorsun?
Ne dedin? Neyse, elektrik paneli orada.
Evet, doğru söylüyorsun. Bakalım şu kapıdan nasıl geçeceğiz? Sam yukarıda. Seni kaldıracağım.
Pekala. Tamam.
İyi ki formunu korumuşsun.
Tamamdır.
Sully, şarap mahzeninden şimdi çıktı. Güç odasına gidiyoruz. Durum nedir? Sully, orada mısın? Sanırım burada sinyal çekmiyor. Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Tombala. Mutfağı buldum. Tabii ya, kilitli.
Sam, bak. Belki bunu kullanabiliriz. Bir pencere bulup mutfağa geçeriz.
Ah, güzel bir fikirmiş. Ben seni kaldırayım, sen de merdiveni hallet. Pekala. Tamam mısın?
Saklan, saklan. <laughs> Buonasera.
Ma che sta facendo?
Sivillere nazik davran Sam.
Ne? Adam donuyla ve birazcık da baş ağrısıyla uyanacak. Bu yollardan biz de geçtik biliyorsun.
Doğru.
Ben görevimi bitirdim. Sıra sende.
Tamamdır. Peki, ben elektrik paneline gideyim. Sam, iyi misin?
Evet, pantolon biraz dar geldi o kadar.
Bugünlerde epey moda bu.
Harbi mi? Roma'da Romalı gibi yaşamalı.
Vay, İtalya göndermesi ha? Çok iyi.
Neyse ben bal odasına geri gideyim.
Sam, orada mısın? Sam? Sully? Harika. Millet, duyuyorsanız ben geldim sayılır. Birazdan oradayım. Gibi.
Ah! Ah, siktir!
O kadarla yırttığınıza inanamıyorum.
<laughs> Yırtık sayılmaz. Hayır, tam bir ay özgürlüğümüz elimizden alındı.
E peki ata ne oldu?
Neyse ki yanımızda bir sürü havuç vardı.
Tanıdık birini mi gördün?
Hayır. Öyle sandım ama değilmiş.
Ne zaman senin şu ortağınla tanışacağım bakalım? Drake?
Kendisi artık eski ortağım.
Hmm.
Evet, bir süredir tek başıma takılıyorum yani. Drake yok artık.
Ah, yani öldüğü için mi?
Yok canım, emekli oldu diye.
Hmm.
Son duyduğuma göre evlenip aile babası olmuş.
Hmm.
Ha, bir anlamda ölü sayılabilir değil mi? <laughs> Victor Sullivan. Nasılsın bakalım?
Brave.
Kaç yıl oldu görüşmeyeli? 10 yıl mı? 12?
15.
Vay canına. O kadar yıl geçmiş ama hala ölülerin malları için pazarlık yapıyoruz.
Öyle mi? Ailenin işini yürütmüyor muydun sen?
Hayır, artık kendi işim. Yani rutin işim bu artık.
Oho, çok kazançlı bir işin varmış. Muhtemelen bu akşam açık arttırmaya giren her şeyi satın alabilirsin.
Tabii ki alabilirim. Ama buna ne gerek var değil mi? Son günlerde gözüm sadece güzel şeylerde.
Hı.
Büyük şeylerde. Bu gece için bana bir tavsiyen var mı?
<laughs> Tabii. Ben de rakip arıyordum zaten. Ama <clears throat> aramızda kalsın, müzayedenin sırasını değiştirdiklerini fark ettim. Bana sorarsan birisi müzayedede hile yapmaya çalışıyor.
Nerede olduğumuzu unutma. Buradaki insanlar pek namussuz sayılmazlar.
İşte bu yüzden böyle bir yerde sürekli arkanı kollayan birine ihtiyacın olur.
Ah. Neyse, hatırlattığım için kusura bakma. Ama bir Amerikalı için çalışıyorsun.
İle. Bu sefer ortağız çünkü.
Anlıyorum. <laughs> Güçlerinizi birleştirdiniz demek.
Hmm.
Birazdan bir sonraki açık arttırmamız başlayacak. Trot Hanedanlığı'na ait işlemeli tahta haç.
Ah, fazlalık olduğum zaman anlarım. Size iyi eğlenceler dilerim.
Dur bir dakika Salih. Nereden öğrendin sen bunu?
Neyi? Bunu dediğin tam olarak nedir Rafe? Nadine, sanırım ortağın içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Zırvalamayı kes artık ihtiyar. Buraya ne hileler yaparak girdiğini bilmiyorum. Ama eğer aklında Avery'nin haçını oynamak varsa bu mekandan nasıl çıkacağını söyleyeyim sana ben. Ceset torbasının içinde.
Rafe!
Neyse. Ne demek istediğimi anladın.
İkinizi görmek çok güzeldi. Nate. Nate. Lanet olsun evlat, nereye kayboldun sen?
Tamam. Elektrik paneli. Yapabilirim. Tanrım, neden güç odasına gitmeyi ben seçtim?
Sì. Non ci pagano abbastanza. Se dobbiamo fare anche gli elettricisti. Rossi, puoi dire di no. Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera. Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo? Pronto? Puoi ripetere?
Hadi bakalım. Şimdi bu lanet devre kesiciler nerede? Ah, siktir ya. Sam, Sully, orada mısınız?
Lanet olsun evlat, nerelerdeydin sen?
Başardım. Birkaç defa yakalanıyordum ama...
Bak, eğer elektriği keseceksen şimdi tam zamanı evlat.
Pekala, panele ulaşmam için bana bir dakika verin.
Bir dakikamız falan yok. Rafe sizin haçı alıp buradan gitmek üzere.
Ne? Bir dakika. Rafe mi? Rafe burada mı?
Evet, Rafe burada. Ve an itibariyle en yüksek teklifin de sahibi.
Pekala, fiyatı arttır.
İyi de neyle? Bende o kadar para yok ki çocuklar.
Sully, haçı çalıyoruz. Unuttun mu?
Ya blöfümü yerse ne olacak?
Yemez.
En yüksek teklif 90 bin. Artıran var mı?
Beyler, eğer haçı almazsak beni ölmüş sayabilirsiniz.
Evet. Eğer en yüksek teklif bende kalırsa da ölüyüz zaten.
Sully, bana biraz daha zaman kazandırman gerek.
Eğer teklif artıran yoksa?
Güven bana.
Son bir, son iki.
Siktir ya.
Bene, salonumuzda 100 bin avroluk bir teklif var. Grazie. Başka teklifimiz var mı? Teklifimiz 110 bin avroya yükselmiş bulunuyor.
Battı balık yan gider artık.
Fiyatımız...
Merak etme. Birazdan oradan çıkacaksın.
Umarım öyle olur.
Pekala. Kilidi bir şekilde kırmam gerek.
Verilen son teklif 130 bin oldu.
Hayır.
140 bin avro verildi.
Olmuyor. Lanet.
Sizin teklifinizde Signore 150 bin avroya ulaştı.
Hadi.
Hey dostum, burada eriyen terleri döküyorum.
Evet. Bir saniye bekle.
Şu anda verilen son teklif 160 bin avro. Signore'nin teklifiyle 170 bine ulaştık. Verilen son teklif 180 bin avro oldu. Son teklifle 190 bin avroya ulaştık.
Pekala beyler, panele ulaştım. Hazır mısınız?
Hiç olmadığım kadar. Victor?
Bir saniye durun.
Beyefendinin teklifi 200 bin avro.
500 bin avro. Bu işe noktayı koyalım.
Grazie. Teklifimiz 500 bin avroya yükseldi. Beyefendinin yeni teklifi var mı?
Bir an için beni endişelendirdin Victor. Seni öldürmem gerekecekti.
<laughs> Tamam. Bu göt herifin gecesini mahvedelim hadi.
Başka teklif var mı? Öyleyse son bir, son iki. Bu parçayı 500.000 avroya... Bayanlar baylar lütfen sakin olun. Jeneratörümüz birazdan devreye girecek.
Gitmiş.
Barrate tutte le uscite! Nessuno deve lasciare la villa! Nessuno!
Açılın, çekilin yolumdan.
Isolate questo posto!
Durdurun onu. Hey, durdurun o adamı.
Nessuno va da nessuna parte!
Ne yapıyorsunuz siz?
Fermo!
Gitmesine izin veriyorsunuz. Dilimizi bilmiyor.
Sparisci!
Tamam.
Sam, bana haçı aldığınızı söyle.
Aziz Dismas şu an yanımda. Selam vermek ister misin?
Eşek arısının kovanını dağıttık. Balo salonu kilitlendi ve güvenlikler deli gibi koşturuyorlar.
Hey, Victor, kaçış aracımız nerede?
Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.
Hı?
Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo.
Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa!
Se i rossi ti beccano vivo ti impiccano davanti alla villa e ti lasciano lì per un anno. Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Devi farlo sapere a tutti, cazzo! Tieni gli occhi aperti!
Pekala, belki de silah getirmeliydik. Tırmanıp iyi bir nokta bulmam lazım.
Merda, se riescono a svignarsela.
Non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi.
Ma...
Sappiamo cosa fare. Resta concentrato.
D'accordo.
Vieni fuori, ora!
Visto nulla!
Non puoi scappare!
Allora, trovato nulla!
Non ho trovato niente!
Troviamolo!
İşte balo salonu. Yolda karşısında.
Pekala. Her şey yolunda. Kimse yüzümü net görmedi. Hiçbir şey olmamış gibi davranır. Doğruca sıvışırım buradan. Oh, scuze.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Aa, sizin de öyle. Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Sende istediğim bir şey var ve onu bana vereceksin.
Gerçekten mi? Cidden onur duydum ama biri beni çoktan kaptı. Şimdi müsaade ederseniz... Ah!
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım cidden...
Ne yapardın?
<laughs> Tamam peki. Ama unutmayın, bunu yapmayı ben istemedim.
Hadi göster kendini. Hadi Nathan Drake.
Aa, bakıyorum da şanım bayağı yürümüş.
Bekliyorum. Gel buraya. Şimdi o haçı bana ver.
Yıllarca kaç eser topladığından haberin var mı senin? Biraz daha detaya inmen gerekiyor.
Bakalım daha açık olabiliyor muyum?
Tanrım. Tamam dinle. Uçak yolculuğu biraz tuttu da. Berabere desek olmaz mı? Şunu sil.
Bu kadar yeter mi? Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Farkında mısın bilmem, kırdığın şeyler çok pahalı. İkimizin de kıçına tekmeyi basacaklar. Bekle, bekle. Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durumda. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Nathan, nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
Te lo giuro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca.
L'ho sentito, ma non sono riuscito a vederlo. Perlustrate i tetti.
Qui! Vetri rotti! Ho trovato dei vetri rotti!
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durumda. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Nathan, nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
Te lo giuro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca.
L'ho sentito, ma non sono riuscito a vederlo. Perlustrate i tetti.
Qui! Vetri rotti! Ho trovato dei vetri rotti!
Sono passati da qui, da questa parte.
Lassù! Si insegna!
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Nathan! Yakala!
Dur, ne? <laughs> Yakaladım onu! Merhaba.
İyi atış. İyi misin?
Evet, iyiyim ben.
<laughs> Buradan ulaşamam. Sen aşağı inebilir misin?
Evet, evet sanırım.
Tamam. Yolda buluşuruz. Sen doğruca balo salonuna git.
Peki görüşürüz.
Gli spari venivano da qui! Setacciate l'aria!
Victor, burada kala kaldım. Bir fikrin var mı? En kestirme yol balo salonu çocuklar.
Figlio di puttana! Sappiamo che sei qui da qualche parte!
Balo odası kapatıldı demiştin. Evet ama artık sizin yaptığınızı bildikleri için burayı boşalttılar. Balo odası o zaman. Duydun mu Nathan?
Duydum, duydum.
Aspetta.